Efendim herkese yeni bir vlogdan daha sevgiler saygılar. Bugünkü vlogum alkoller hakkında arkadaşlar. Rusya'daki alkol tüketimi. Doğumda, cenazede, düğünde, her yerde alkol tüketimi mutlaka vardır burada. Çünkü gelenekselleşmiştir bir şekilde. Bugün sizlerle Krasny Bely, yani kırmızı beyaz anlamına gelen bir mağazaya gideceğiz. Bu mağazada sadece arkadaşlar alkol ürünleri satılıyor. İspirt dedikleri, yani ispirtodan yapılan. Burada konyak göreceğiz, vodka göreceğiz, bira göreceğiz çeşit çeşit ve ufak çerezler göreceğiz. Daha doğrusu e, meze tarzında, daha doğrusu atıştırmalık şeyler de var. Ama bu mağaza artık kendini öyle bir geliştiriyor ki artık süt de satmaya başlamış, peynir de satmaya başlamış, çeşit çeşit ürünlere de geçmeye başlamış. Ve piyasanın bir tık daha altında satıyor. Fiyatlar bir tık daha altında. Gayet başarılı fiyatlar var. O yüzden de e, şu anda Moskova genelinde yüzlerce mağazası var büyük bir ihtimalle. Yani benim ta- takip bile edemiyorum. Çünkü mantar gibi artık çoğalıyor kendileri. Artı Moskova'nın dışına da çıkmaya başladılar. İnsanlar gayet rağbet ediyor bu mağazaya. Ve şimdi oraya gideceğiz. Çünkü benim bugün oğlumun doğum günü. Bugün sekiz Temmuz. Görüyorsunuz Rusya'nın halini. Kazak, üstüne yağmurluk. Hava böyle nane limon. Hava on dört derece. Sıcaktan bunaldıysanız İstanbul'da buyurun gelin. <laughs> Ama durum böyle. iki bin on yedi arkadaşlar, ben on yıldan beri buradayım. iki bin, iki bin on yedi gerçekten çok soğuk. Yani standartların altında. Normalde burada otuz dereceyi gördüğümüz oluyordu yazın. Hele ki Temmuz ayında. Şu anda Haziran ayından itibaren arkadaşlar biz doğru düzgün sıcak göremedik. İnanın. Alkol bildiğiniz gibi Ruslar için vazgeçilmez bir olay. Yani bunu gerçekten doğumda da içerler, cenazede de içerler, düğünde de içerler ve hiçbir şey olmadığı zaman da içerler. Tabi bu demek değildir ki Ruslar alkolik. Yani alkolik pardon, ağzım alışmış Rusçasına. Alkolik değiller. Yani herkes içki içiyor fakat yani bu gördüğümüz ve hatta e, yüzdelere vurursak Rusya'nın yüzde ellisi veyahut da yüzde kırkı alkolik değildir. Ama içiyorlar ve dayanıklılar. Yani iki tane üç tane şeyde e, şot bardakta sarhoş olan tipler değiller arkadaşlar. Şimdi mağazaya gidelim. Ufak bir mağazayı gösterelim. Ondan sonra devam ederiz sohbetimize.
Evet efendim, işte Krasny Bely dediğim yer burası. Yani kırmızı beyaz. Burada bira reyonu var. Bira satılıyor. Çeşit çeşit biralar var şurada. Yalnız burası o dediğim dükkan değil arkadaşlar. Burası başka bir yer.
Kurutulmuş balıklar, mezelik, tütsülenmiş balıklar ve bira çeşitleri. İşte burada alkol çeşitleri var. Kırmızı, beyaz şaraplar. Ağzına kadar alkol. Şöyle şaraplar var kutuda. Neymiş? Yarı tatlı kırmızı şarap. yüz yirmi dokuz ruble. Şöyle İtalyan şarapları da var kutuda arkadaşlar. Evet efendim, beyaz şaraplara geldik. Fransız şarabı. bin ruble. Ya burası çok sesli. Umarım sesim iyi geliyordur. Vodkalara geldik. Çeşit çeşit Rus vodkaları. Şu vodkayı Türkiye'den biliyorsunuzdur büyük bir ihtimalle arkadaşlar. Stoliçnaya, yani başkent demek. iki yüz seksen altı ruble. Sarı etiketli olanlar indirimli olanlar. Burada bir ara Kalaşnikov vardı. Ha, burada Kalaşnikov vodkası arkadaşlar. üç yüz kırk iki ruble. Burada Fransız şampanyaları var. Pardon, şarapları var. Orijinal Fransız şarabı iki yüz elli dokuz ruble. Viskiyi şimdilik geçelim. Absolut'u Türkiye'de çok seviyorsunuz biliyorum. Vodka Red Bull hesabı. sekiz yüz kırk dokuz ruble. Ee, litresi de sıfır yetmiş beş arkadaşlar. Standart Absolut. Ruski standart, Rusya'nın pre-, premium yani ileri derecede kaliteli bir, e, vodkalarından. Bu da altı yüz ruble. Dükkan şöyle arkadaşlar. Ortada mezeler var, fasulyeler var. Şurada indirimli olan viskiler var. Ama ne viskisi bilmiyorum. Bakalım. Skoç viski diyor ama pek zannetmiyorum Skoç olduğunu. Bu markayı zaten biliyorsunuzdur. Remy Martin. Burada gördüğünüz gibi kanyaklar var. Üst taraf kaliteli kanyak. Alt tarafta gördüğünüzde Ermeni kanyakları ve Rus kanyakları gördüğünüz gibi.
Erivan diyor yani Erivan'ın kanyağı. Bacardi tarzı şeyler var. Eşek kadar bir litrelik Bacardi Vermut üç yüz doksan dokuz ruble. Cinzano daha çok satılan marka altı yüz ruble. Ve Martini altı yüz ruble. Burada da açık bira satılıyor arkadaşlar. İstediğiniz birayı seçiyorsunuz. Şişelere dolduruyorsunuz, dolduruyorlar. Çeşit çeşit gördüğünüz gibi. Bira dolabı gördüğünüz gibi tıka basa dolu. Ağzına kadar. Ve kasa. Kasanın diğer tarafında viskiler var. bin rubleye Red Label. Şu olay da güzel. bin beş yüz ruble. Jack Daniels'ı göremiyorum arkadaşlar. Gören varsa söylesin. Kahveler, mahveler, çikolatalar. Allah ne verdiyse doldurmuşlar. Oha, mangal için kömür bile koymuşlar yani. Elmalı Jim Beam var arkadaşlar. dokuz yüz ruble. Kısacası alkol olayı burada böyle.
Efendim, evet gördünüz. Elimden geldiğince gösterebilmeye çalıştım. Şimdi şöyle anlatayım size. Ee, gördüğünüz yer ufacık bir yer. Bunun muadilleri var. Yani aynı isim altında daha büyük oluyor. Daha büyük oldu mu daha büyük de bir asortimenti oluyor. Yani daha seçim daha çok oluyor. Ee, ama biz, bizim olduğumuz yere göre çok çok iyi. Hatta onun karşı tarafına bir yer daha açıldı. Ee, şarap çeşitleri var daha çok. Şarap ve bira çeşitleri. Vodka ve e, kanyak çeşitlerinden çok şarap ve bira çeşitleri üstüne. E, alkol tüketiliyor malumunuz. Fakat şöyle bir olay var. Efendim burada alkol bilinçli tüketiliyor. Tabi bazı kişiler bazı organlarından içebiliyor. Ama bunu işte maalesef biz Türkler bütün Rusya'ya mal ediyoruz. Çünkü bu bizim kötü bir alışkanlığımız. Yani bir kötü bir şey gördüğümüz zaman bütün ülkeye mal ediyoruz. Ruslarda da bu kötü alışkanlık var. Türkiye'ye geldiklerinde bazı şeyleri gördüklerinde bütün Türklere mal ediyorlar maalesef. Yani bu Örnek vereyim, e, televizyonda gördükleri üç eşli beyleri, beyefendileri zannediyorlar ki bütün Türkler böyle. Hala bizim fes taktığımızı zannedenler var. Ee, olumsuz bir şey gördüklerinde bütün Türkiye'ye mal ediyorlar. Üzülerek söyleyeyim, herhalde bu ca- doğulu toplumların cahilliğinden kaynaklanıyor. Bir kötü şey gördükleri zaman bütün ülkeye mal etmek. Maalesef böyle bir şey yok. Burada herkes alkolik değil. Ee, bizde de herkes üç eşli değil sonuçta. Şimdi alkol, alkolizm evet var burada. Yalnız şöyle bir şey de var. Kabul edelim ki vodka'nın ana vatanı. İnsanlar sonuçta bir şekilde içmeye başlıyorlar ve kimisi bunun önünü alabiliyor, kimisi önünü alamıyor. Bu batağa saplanan var, saplanmayan var. Ee, gel gelelim bizim ülkemizde de sonuçta e, okul çağına indi e, uyuşturucu bağımlılığı. Uyuşturucu kullanımı pardon. Yani bunu kalkıp da bütün Türkiye'ye mal edemeyiz. Ee, burada alkol neyse bizde uyuşturucu o. Ee, burada tinerci diye mesela bir şey yok. Ama bizde tinerci diye bir olay var. Tabii benim amacım burada Rusları korumak, Rusların hakkını gözetmek değil. Sadece burada yaşadığım şeyleri size aktarabilmek istiyorum. Çünkü dediğim gibi buraya ilk gelen aa Ruslar alkolik, aa Ruslar şöyle, aa Rus kadınları böyle gibisinden. Hatta ileriki bir zamanda iki tane güzel e, genç kızla da röportajım olacak. Yani röportaj demeyeyim de o biraz abartı olur. Bir söyleyişi, e, sorular hazırlıyorum. Özel sorular. Özel sorularını hazırlama sebebim sizlerin daha iyi anlayabilmesi için olacak. Rus kızları hakkında e, büyük bir ihtimalle kökünden düşünceleriniz değişecek. Alkol problemine dönersek, problemi de demeyeyim de e, bir gelenek. Bizde nasılsa tavuk pilav yapmak, kurban kesmek. E bunlarda da her şeye, her bir şeye şampanya açılır, vodka açılır yani vesaire vesaire. Alkol bir gelenek arkadaşlar burada. Alkolü atsan da atılmaz, satsan da satılmaz. Sonuçta devlet bir ara savaş açtı bu alkol mevzusuna. Örneğin saat dokuza kadar bir yasak koymuştu. Gene o yasak arkadaşlar saat on bire kadar uzatıldı. Eskiden dokuzda bitiyordu. Bira bile alamıyordunuz. E, inanın. Şimdi saat on bire kadar uzatıldı. Çünkü başa çıkamıyor devlet. Neden? E bu, bu lanet olası şey evde de üretiliyor. Evde üretildiği zaman ne oluyor? E, vergi alamıyor e, devlet bunun üstünden. E, Rusya'daki e, alkol vergisi de bizdeki gibi değil. Yani burada normal vergi sistemi var. Yani aşırı uç noktalarda değil vergi ücretlendirmesi.
O yüzden de halk kaçak içkiye yönelmiyor. Bir enteresan daha şey söyleyeyim. Ee, biz Türkler genelde erkekleri çok içiyor biliyoruz ama burada kadınların da çok içen kısmı var. Yani bir oturdum bu masaya bir, bir şişe vodkayı içen kadını biliyorum. Yani o derecede insanlar var. Aileler parçalanıyor maalesef bu alkol yüzünden. Nasıl parçalanıyor? Erkek içmeye başlıyor. İçi, e, işini boşlamaya başlıyor. İşini boşlayınca da ya işten kovuluyor ya da e, insanların ona saygısı yitiyor. E, her gün içen bir eş de sonuçta evde insanları rahat bırakmaz. Çoluğuna çocuğuna eziyet yapmıyor. Fakat e, erkeklik görevlerini yerine getiremiyor. Para kazanmıyor. Diğer görevlerini yerine getirmiyor. Ee, insanların bakış açısı olumsuz oluyor ve çocuklarını da terbiye etmiyor haliyle. Bu gibi durumlar da mevcut e, Rusya'da. Tabii bu alkol olayı arkadaş çevresi yüzünden oluyor. Biri içiyor, öbürküne diyor hadi gel. Mesela ben burada buraya ilk geldiğim zamanlar doğru düzgün alkol almazdım. İki birayla sarhoş olabilirdim yani. O derecedeydim yani. Yani içmiyordum. Buraya geldim. İşte hafif hafif Rusçayı öğrenmeye başlıyorsunuz. Ee, buna istinaden insanlarla iletişime geçiyorsunuz. E, kimisinin çocuğu oluyor. Hadi gel içiyoruz gel. İç, iç, iç. İçmezsen ayıp. Mutlaka yapıştırıyorlar eline vodkayı. Haydi, hadi orada içeyim. Hadi burada içeyim. Yavaş yavaş alışıyorsunuz gerçekten. Ha, hiç içmiyorsanız tabii ki kimse kalkıp ağzınıza sokuşturamaz. O ayrı bir mesele. Fakat bu ortamlarda sıkı dostluklar da oluşuyor içki ortamlarında. Yani bizdeki gibi biz, biz biraz herhalde agresif bir milletiz. Burada biraz yumuşak karın oluyor. Yani en sert erkeğe bakıyorsun. Adam vücut geliştirmiş. Böyle bir pozu var falan. Kaşlar çatık devamlı geziyor. Ama içtiği zaman öyle yumuşak bir adam oluyor ki. İnsanlara sözler vermeye başlıyor. Ee, sevgisini göstermeye başlıyor. Yani diyorlar ya ikinci yüzü çıkıyor. Ee, gerçek yüzü çıkıyor. Adam aslında insanlara gerçek yüzünü göstermiyor. Ama içtiği zaman gerçek yüzünü görüyorsunuz. Rusya'da arkadaşlar alkole başlama yaşı on beş ile on yedi arası. Yani on beşte hiç başlamadıysanız on sekizde veyahut da on yedide pardon on yedinin bitiminde garanti başlarsınız. Çünkü okulunuz bitiyor. Okul bittiği zaman gençlik işte beraber gezmeye tozmaya çıkıyor. Orada içiyorlar, evde içiyorlar. Onun şerefini içiyorlar, bunun şerefini içiyorlar. Bir şekilde insanlar başlıyor alkole. Çevrede müsait olunca hele ki bu tarz küçük yerlerde çok içiliyor. Alkol çok tüketiliyor. Bira su gibi tüketiliyor. Hatta bira bundan bilmem kaç yıl evveline kadar zaten alkol sıfı, e, alkol sınıfında değilmiş. Yani bildiğiniz normal gazlı içecek sınıfında konumlandırmış devlet. Ve o yüzden de bira, bira reklamları televizyonlarda yasaklı şu anda. Belli bir saatten sonra başlıyor.
Eskiden ben buraya geldiğimde inan hala daha doğrusu ilaç reklamları bile var. Yani Türkiye'de ben hiç ilaç reklamı görmedim. E, burun spreyidir, aspirindir falan fıstıktır. Ben bunları hiç görmemiştim. Burada cayır cayır efendim. Birası, alkolü, vodkası ne isterseniz televizyonlarda bas bas bağırıyorlardı. Televizyonlarda çarşaf çarşaf reklamlar vardı. Ee, devlet ondan sonra alkole savaş açtı ve yasaklandı. Burada efendim özel alkol ve uyuşturucu klinikleri var. Bunu bilin. Ee, Türkiye'de belki sadece Amatem vardır ama burada özel açılmış, yani alkolizmle savaşan insanlar için özel açılmış klinikler var. Ben bu klinikleri YouTube'dan biraz takip ettim. Nasıl, nasıl bir yer. Ee, uyuşturucu bağımlıların kaldıkları klinikler dehşet ötesi yerler arkadaşlar. Kollar kelepçeli ranzalara, insanlar zayıflamış, iğrenç görüntüler vardı. Allah düşmanımı düşürmesin o, o pozisyona, gerçekten iğrençti. Efendim bir de burada akupunkturla alkolü, sigarayı ve e, diğer kötü bağımlılıkları bırakma tedavisi var. Kulağa bir şeyler yapıyorlar. Adını unuttum, bir şey diyorlardı ama e, onu çok sık yaptırıyorlar. Benim konuştuğum insanlar genelde tavsiye ediyorlar, işe yaradığını söylüyorlar. Kimisi öyle bırakıyor sigarayı veyahut da alkolü, kimisi de başka türlü bırakıyor. Ben sigarayı bıraktım. Normal bir Tablex denilen şeyler vardı, haplar vardı. Onunla bıraktım sigarayı rahat rahat. Ki on altı on yedi yıl sigara içmişliğim var arkadaşlar. O tablet sayesinde bırakmıştım. Efendim bir de şöyle bir şey var. Yani üç yıl, üç saatlik mesafede yaşıyoruz. Rusya ile Türkiye arası üç saat. Ama burada rakı içilmiyor. Yani vodka içiliyor, cin içiliyor, vermut içiliyor, bakardi içiliyor, çeşit çeşit alkol içiliyor. Ama rakı yok. Rakıyı da getirdiğimiz zaman mesela insanlar şöyle içiyor, sek içiyor. Alışmışlar seke. Ya diyorum şunu suyla karıştıracaksın, peynirle yiyeceksin, işte kavun yanında yiyeceksin. Bu şekilde içilir rakı. Yok arkadaş. Tak tak tak. Bu kadar basit. Bizim e, bizim firmalarımız neden getirmiyor? Hiç bilmiyorum. Bence rakı Rus piyasasına girebilecek bir içecek. Müteşebbislerin buraya sokmasını tavsiye ederim. Yavaş yavaş ufak ufak sokun arkadaşlar. Ya Fransızın şarabı giriyor da, Ermeni'nin kanyağı buraya giriyor da, bizim Türkiye'nin rakısı niye girmesin ya? Değil mi? Babalar gibi girer, babalar gibi de içilir yani. Çatır çatır içilir. Şimdi orada gösterdiğim şarapların yüzde yirmi beşi, yüzde yirmi beşi arkadaşlar Fransız.
Yüzde bir yirmisi de İtalyan kırmızı şaraplardan oluşuyor. Kırmızı ve beyaz şaraplar. Şimdi ilgimi çeken nokta Türkiye'deki yakut, öküz gözü veyahut da daha değişik e, şaraplar var. Ruslar beş yıldızlı otellere gittikleri vakit bizim kırmızı şarabımızı içiyorlar. Bayanlar lakır lakır içiyor arkadaşlar. Ganimet. Ben beş yıldızlı otelde bir Rus'un bildiğiniz bir litrelik şişeye doldurduğunu biliyorum. Orada çünkü e, varilden böyle varil tarzı bir şey vardı, musluklu. Oradan kendinize akşamları şarap dolduruyordunuz. Ya kadın gitti oradan bir litrelik şişeye doldurdu. İnanın bana. Bizim şarabımız böyle kaliteliyken, böyle lezzetliyken neden Rusya'ya ihracat yapamaz bizim ihracatçılar? Hiç onu da anlamış değilim arkadaşlar. Elin Fransızı çatır çatır Rusya gibi bir memlekette satıyor. Üstüne bir de ambargo yaparak satıyor. Ama bizim Türkler hala bunu satamıyor. Ya kardeşim hani Türkler akıllıydı? Hani Türkler zekiydi? Allah aşkına biraz kafayı çalıştırın. Burada yüz elli milyonluk bir nüfus var. Bunun yüzde kırkı yüzde altmışı belki alkol tüketiyor. Yani arkadaşlar biraz ticari zeka, ticari deha bekliyoruz sizden. Özellikle şarap firmalarından. Ya biraz girin şu piyasaya lütfen. Yani illa domates, hıyar satacağız diye uğraşmayın. on numara üzümümüz var, on numara şarabımız var. Getirin burada raflara koyun. Aslında Türkiye'den buraya getirilecek çok şey var ama maalesef insanlarımız kolay para kazanmaya e, alışmış anladığım kadarıyla. Dediğim gibi sonuçta burası bir Amerika değil. İtalyanlara veyahut da Fransızlara e, kolaylık gösterilsin. Burası Rusya. Rusya'da e, lezzetli olan bir şey getirirseniz ve uygun fiyata da satarsanız o ürün uçar. Bu kadar basit. Şimdi bir de şöyle bir şey tavsiye edeyim arkadaşlar. Buraya gelecek genç turist arkadaşlara şunu tavsiye edeyim. Örneğin bir bara gittiniz. Barda e, viski kola veyahut da viski istediniz. Mutlaka çakma viski vereceklerdir. Fakat şunu unutmayın. Bir bayanla eğer içki içiyorsanız Rusya'da unutmayın ki o bayan sizin içtiğinizin biraz daha fazlasını içebilir. Kalkıp da o bayan lakır lakır içiyor diye sakın abanmayın. Zom olursunuz orada. Kimse de sizi kaldırmaz, böyle yerlerde sürünürsünüz. Haberiniz olsun. Böyle insanları çok gördük biz burada. Ee, bayan içiyor, kadın içiyor lan ben niye içemeyeyim gibisinden. Sakın o pozisyonlara girmeyin.
Farklı pozisyonlara girebilirsiniz. Rusya'da bira olayı çok güzeldir. Çeşit çeşit bira vardır. Çeşit çeşit bira mezesi vardır. Bizde mesela bira mezesi olarak e, leblebi, sarı leblebi, tuzlu fıstıktır. Burada biraz daha değişik olay. Burada tuzlu e, balık, yani kurutulmuş balık, kalamar, kurutulmuş kalamar çok lezzetli arkadaşlar. Yani süper ötesi. Birayla süper gidiyor. Tavsiye ederim. Türkiye'de yapacak, yapabilecek insanlar varsa kalamarı alın, tuzla beraber kurutun. Çok güzel bira mezesi oluyor. Burada çok satılıyor. Tuzlu fıstık kültürü burada yok. Dediğim gibi farklı kültür, yani farklı meze kültürleri var. Ama en büyük, yani en geçmişi de olan en büyük meze kültürü kurutulmuş balık. Ruslar çok seviyor. Ben sevmiyorum. Kokusundan biraz tiskiniyorum. İşte kalamar çok hoşuma gidiyor. Kalamar yiyorum. Belki ileriki zamanlarda balığa da alışabilirim. Çünkü ben burada alışmam dediğim şeylere alıştım. Efendim eskiden ben buraya geldiğimde on sene evvel işe gidiyorduk. E, parklarda, bahçelerde görüyordum. Bira içiyorlardı. Ya diyorum insanlara bak, harbi alkolikler bunlar falan. İlk intibam bu oldu. Aslında alkolik değil bu insanlar arkadaşlar. E, Moskova'da hayat yirmi dört saat esasına dayalı. Yani bizdeki Türkiye'deki gibi değil. Belki Türkiye'de de belki artık yirmi dört saattir hayat. Bazı yerlerde marketler çalışıyordur. Ama benim geldiğim zamanlarda kumarhaneler çalışıyordu. Büyük marketler yirmi dört saat hala çalışıyor. Ve buralardan insanlar sabahları işten çıkıyor. Onların akşamları oluyor bizim sabahımız haliyle. Adam oturmuş parkta birasını içiyor. O zaman da dışarıda içki içmek serbest. Metro önlerinde içki içilebilir. Çocuk bahçelerinde, yani çocuk parklarında oturup bira içebilirsiniz. Yasak yok. Polis gelip sizi rahatsız etmiyor. Tabii şu anda yeni yeni Petersburg'da gördüm ben. Petersburg'da başlamış. Gençler geliyor. Çocuk parkında falan sigara veyahut da alkol içenleri güzel güzel uyarıyorlar. Burada içmeyin, çocuklar var, kötü örnek oluyorsunuz gibi. Ama devlet ne yaptı? Devlet komple dışarıda alkol olayını yasakladı. Yani kalkıp metro önünde artık eskisi gibi rahat rahat bira içemiyorsunuz. Geliyor polis, cezanızı kesiyor. Cezasını unuttum ne kadar olduğunu ama kimse de polisle uğraşmak istemiyor. Ha, hala kıyıda köşede alkol alan var sokaklarda. Ama eskiden daha rahattı. Çünkü nasıl? Sokakta geziyorsunuz elinizde birayla veyahut da e, alkollü enerji içecekleriyle geziyorsunuz. E, bu yeni gelmiş turistler için on numara beş yıldız bir olaydı. Çünkü rahat rahat hem tatil yapıyorsunuz hem geziyorsunuz. İnanın burada e, vodka içmenin bile bir kültürü, bir adabı var. Aslında bizde de rakının vardır ya. Efendim vodka içileceği zaman vodka bardağını elinizde tutup e, içine vodka dökülmesini bekleyemezsiniz. Onu mutlaka masanın üstüne koyacaksınız. O kişi masanın üstünde dökecek o vodkayı. Ondan sonra vodka bardağını kaldırdığınız zaman bir daha indiremezsiniz aşağı. İçmeden indiremezsiniz. O vodka bardağı Boşalacak. Ondan sonra oraya masaya koyulacak. Şöyle bir gelenek var arkadaşlar. Kepekli ekmeği alıp burnunuza çekersiniz. Ondan sonra arkasından vodkayı çekersiniz. Ee, neden olduğunu şöyle anlatıyorlar. Ee, bu kokuyu aldığınız zaman organizma daha hızlı alışıyor diyor vodkaya. Yani daha çabuk reaksiyon gösteriyor. Acı olmuyor. Ee, bence bu biraz hikaye gibi geliyor. Çünkü ben birkaç kere yaptım. Hiç yani öyle bir şey hissetmedim. İşte efendim Rusya'da alkol, alkol fiyatları ve alkolün içiliş şekillerini anlatmaya bir nebze olsun çalıştım. Efendim bugünlük bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Alkol içmeyin, alkolsüz kalın. Alkol kötü bir şeydir. Özellikle gençler siz. İçecekseniz de düzgün insanlarla içmeye çalışın. Çevrenizde her an sinirli olan insanlar olabilir. Çünkü alkol ikinci yüzünüzü dışarı çıkartır. Kimse de istemez yanındaki adamın kavga etmesini veyahut da yerlerde sürünmesini. Ona göre efendim. Eğer beğendiyseniz videomu aşağıdaki beğendim yerine basınız. Abone olmadıysanız abone de olunuz. Benim için önemli. Kendinize iyi bakın efendim. Bay bay.